Bakayım bu şiiri nasıl yazmışım. Dil söylesin, gönül yansın. Gecelerde düşler gibi bir de vuslat hayal derim. Kalbimde büyür de sesi, dil söylesin, gönül yansın. Nice sır gizli satırda, aşk düşer her bir tel tarafına. Nur ararım ben her tenden, dil söylesin, gönül yansın. Gökçeoğlu susar çare, söz düşer yaralı tele. Derman sızlar bir kaleme, dil söylesin, gönül yansın. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza gelir.